Kitap hakkında konuşmadan önce kitaptan birkaç şey okumak istiyorum. Aradan olacak, yani kitabı anlamanızı sağlamayacak. Sadece kitaptan bir takım cümleler, kitap hakkında meraklandırmak için kullanacağım cümleler. Çoğu martı sırf yiyecek bulmak, sahilden ayrılıp tekrar geri dönebilmek için uçar. Bunun dışında bir şey öğrenmek için uğraşmazlar. Öğrenmek istedikleri bir şey yoktur. Onlar için uçmanın tek anlamı karınlarını doyurabilmektir. Oysa Martı Jonathan Livingston için önemli olan yemek değil, uçmaktı. Martı Jonathan uçmayı büyük bir tutkuyla seviyordu. Sonra devam eder. Bu arkadaşlarından farklı olan Martı'yı annesi şöyle uyarır bakın. Neden Can, söylesene neden diye inleyerek sordu annesi. Diğerleri gibi olmak bu kadar mı zor? Böyle bir alıntı yapmış olayım. Sonra aradan başka bir cümle. Cehaletimizi kırabiliriz, becerilerimizi, yeteneklerimizi ve zekamızı kullanarak kendimizi bulabilir, kendimiz olabiliriz. En önemlisi özgür olabiliriz, uçmayı öğrenebiliriz. Böyle anlaşılmadan, kabul görmeden başlayan bir süreç, herkesten biraz daha farklı olmaya, birkaç adım daha ileri gitmeye çalışan bir martının çabalarıyla ilgili bir bölüm kitabın yarısından fazlasını oluşturur. Sonra bu martı başarılıdır. Başarılı olduktan sonra diğer martılardan çok daha üst düzey bir başarıya ulaştıktan sonra bu sefer efsaneleştirilir. Önce kınanan, durdurulmaya çalışılan martıyı sonradan yine martılar topluluğu mesela şöyle bir hale dönüştürürler. Bir süre altın bir çağ yaşandı. Sonrasında martılardan oluşan kalabalıklar martı Jonathan'a dokunan kişiye dokunabilmek için Fletcher'a yaklaşmaya başladılar. Çünkü Jonathan artık kutsal kabul ettikleri bir kuştu. Şimdi bu birçok kimsenin okuduğu bir kitaptır. Buna benzer kitaplarla ilgili benim bir üzüntüm var. Bizim ülkemizde nasıl bir anlayışsa bu tür kitaplar çocuk kitabı gibi görülüyor. Ortaokuldaki çocuklara okutulmaya çalışılıyor. Becerebilsek herhalde ilkokuldaki çocuklara okutacağız. Oysa bu kitabı gerçekten yetkin büyükler rehberliğinde hiç değilse lise çağındaki insanlara okutulması gerektiği kanaatindeyim. Mümkün olsa üniversitedekilere tekrar okutmak isterim. Elimde imkan olsa üniversiteden mezun olup işe başladıkları ve evlendikleri hemen o ilk yıllarda insanlara bunu yeniden okutmak isterim.
Yani bu kitap birkaç defa okunması gereken kitaplardan bir tanesi. Böyle kitaplar var birçok. Yani bunu bazen Müslüman yazarlar yazıyor, bazen başka insanlar yazıyor. Hikmettir bu yani. Hani e, Resulullah'tan bize nakledilen bir söz var ya, hikmet müminin yiğitidir. Onu bulduğunda onu almaya en çok hak sahibi olan mümindir diye bir söz nakledilir. Hikmettir yani, öyle bakın. Bu kimi Müslümanların zihninde hemen bir alarm zili çalmasına sebep olmasın. Biz Kur'an'ın ve hadislerin dışında hakikatlerin peşinde koşan varlıklar falan değiliz. Hakikatin asıl kaynağının Kur'an olduğunu, hadis olduğunu aklımızdan hiç çıkartmıyoruz ama insanlık tecrübesidir. İnsan aklının ve insan tecrübesinin ürünü olan hikmetleri bulduğumuz yerde almaya çalışıyoruz. Bu kitapta böyle güzel şeyler var. Ne üzerinde duruyoruz? Asıl meselemiz şu. Sıradan olmak var ya, çok konforlu bir iştir. O yüzden insanların çoğunun sessizce kabullendiği, daha sonra da dile getirmekten de hoşlandığı o sıradanlık cümlesi var ya, sıradanlık kelimesi hepimizi çok etkiliyor. Çok konforlu bir iştir. Herkesin istediklerini istemek, herkesin istediklerini elde edebilmek için yaptıklarını yapmak, herkes kadar istemek, herkesin gittiği yoldan gitmek büyük bir konfordur. Herhangi bir risk barındırmıyor. Aslında mesela çok büyük sorunlara yol açıyor olabilir. Açıyor zaten. Ama aynı sorun birçok kişinin başında olduğu için sorun gibi görülmekten sanki çıkıveriyormuş gibi oluyor. Madem ki herkes aynı sorun var, öyleyse sorun değil diyor. Madem ki herkes aç, o halde açlık sorun olmaktan çıkıyormuş gibi geliyor. Madem ki herkes böyle çok da değerli olmayan, insana insani bir takım yetkinlikler kazandırmayan bir hayat yaşıyor. E herkes böyle yaptığına göre sorun yok. Ya biz sıradan insanları cümlesini söylemeyi seviyor insanlar. Çünkü ek bir çaba sarf etmek gerekmiyor. Konforunuzu bozmak gerekmiyor. Bu konfor deyince kastettiğim şey, inanç alanındaki konforumuzu bozmayı sevmiyoruz. Düşünce sistemi alandaki konforumuzu bozmayı sevmiyoruz. Alışkanlıklarımız, davranışlarımız, giyim kuşam alışkanlıklarımız, beslenme alışkanlıklarımız, eşimizle, çocuklarımızla, arkadaşlarımızla anlayışla, aramızdaki ilişkilerdeki anlayışlarımız, çocuk eğitimi konusundaki anlayışlarımız, hayata bakışımız, yani birçok şeyler hep böyle alışkanlıklar üzerine bina ediliyor ve bu alışkanlıklar çoğu zaman bizim kendimizin edindiğimiz alışkanlıklar değil, bize kazandırılan alışkanlıklar oluyor. Alışkanlıkların hepsi kötü değildir. Bir kendinizin kazandığı bir amaca ulaşmak için bilerek, bilinçle kendi hayatınıza yerleştirdiğiniz alışkanlıklar vardır. Ondan söz etmiyoruz.
Biraz önce okuduğum gibi, annesinin söylediği gibi yani. Başkaları gibi olmak bu kadar mı zor? Yani ne istiyorsun anneciğim? Başkaları gibi olmasını istiyorum. Oğlunu üniversiteye gönderir, kızını üniversiteye gönderir. Anne baba tembih eder. Bak, sıra dışı bir şey yapma. Herkes gibi ol. Okuluna git, okuldan gel. Sınavına gir, sınavlarını kazan. Başını derde sokmadan hemen geri gel. Bir işe gir ve o işten elde ettiğin parayla herkes gibi bir hayat yaşa yani. Karnını doyur. En önemlisi budur yani. Karnını doyur. Ya ben şöyle bir düşünce, bir dakika düşünceye girme. Karnını doyur. Din konusunda da aynı şey geçerlidir. Alışılagelen şeyleri söyleyen hocaların başı genellikle hiç derde girmez. Alışılmış, zaten bilinen, zaten kabul edilmiş şeyleri güzel bir dille anlatılan hocanın popülerliğinin yükselmesi garantidir. Alışılmışın dışında bir şeyler daha eklemeye kalkarsa risktir. Neyin riskidir? Kalabalıkların konforunu bozacaktır. Kalabalıkların konforunu bozacağı için önce durdurulmaya çalışılır. Ya yapma, herkes gibi ol sen de denilir. Devam ederse eleştirilir. Devam ederse tehdit edilir. Önce döverek engellemeye çalışırız. Diyelim ki engellenemedi ve birileri kendisinin ilgilendiği bir alanda, bu her tür bir alan olabilir, ilerledi, herkesin yaptıklarını yaptı ama daha fazla adımlar attı ve onların yapamadığı şeyler yapmaya, bilemediği şeyler bilmeye, akıllarına gelmeyen şeyler söylemeye başladı. Başarısını kanıtladı. Şimdi başarısını kanıtlayınca kalabalıkların şöyle yapması gerekiyor. Evet, doğru ortaya çıktı. O halde biz de düşüncemizi, inancımızı, davranışımızı, ilişkilerimizi değiştirip hayatımızdaki konfor alanından çıkıp yeni bir şeylere yönelmek zorundayız demeleri gerekiyor. Ama sorun nerede? Israrla söylüyorum. Sorun konfor alanından çıkmamakta. Bu sefer rahatını koruyabilmek için ikinci bir yöntem devreye girer. Kalabalıkların kullandığı ve kalabalıkları manipüle edenlerin kullandığı ikinci bir yöntem devreye girer. Çok başarılı olmuş insanlar bu sefer övmeye başlarız. Överek, yücelterek devre dışı bırakırsın. Biz onlar gibi olamayız cümlesi devreye girer. İsimlerin başına yüceltici sıfatlar eklenir. Ulu kelimesi gelir, yüce kelimesi gelir, eşsiz kelimesi gelir. Zamanının biriciği kelimesi ya da ifadesi eklenir. Analar böylesini doğurmadı, zaten bundan sonra da doğuramaz gibi ifadeler gelir. Böylece ya sen niye onun gibi olmuyorsun, niye onun yolundan gitmiyorsun denildiğinde ben kimim ki onun gibi olabileyim, ben haddimi bilirim cümlesi gelir. Ve böylece yine aynı yerde kalmayı sürdürür. Bu aslında Kur'an'ın pek çok peygamber kıssası üzerinden de öğrettiği hakikatle örtüşür. Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetinde yıkmaya çalıştığı birçok alışkanlıkla ilgili de örtüşür.
Güzel bir dille anlatmış. Çocuk kitabı değil. Çocuklarınıza da okutmanız gerekiyor, kabul ediyorum. Ama kesinlikle yetkin bir büyüğün rehberliğinde okutulması gerekiyor. Okumak, altını çizmek, düşünmek, tartışmak gerekiyor. Kolay gibi görünen kitaplar aslında çok büyük hakikatleri kolay bir dille anlatıyor olabilir. Dil çok kolay diye içindekiler de çok kolaymış gibi gelebiliyor. Öyle değil. Üzerinde durulmayı, konuşulmayı, tekrar tekrar okunmayı hak eden bir kitaptır. Tavsiye ederim.